yüz rakamına ulaştık. Bu yüz kişiden biri elimde tuttuğum Bluetooth kulaklığı, diğeri de Mi Band, Xiaomi Mi Band akıllı bilekliğin sahibi olacak. Önce ilk çekilişimiz Bluetooth kulaklık olsun. Evet, startı verelim, hep birlikte görelim bu yüz kişi arasında Bluetooth kulaklığın sahibi kim olacak? Berat Yiğitoğlu kazandı Bluetooth kulaklığı. Evet, bunu neden yaptım bir kez daha anlamış olduk. Az önce yüklemiş. Arkadaşlar, siz iki saat önce yüklediniz, tıkladınız. Berat geldi beş dakika önce etkinlinki yükledi. Bluetooth.